Bugün YouTube tarafından başıma kötü işler açabileceğim bir oyun oynayacağız. Half Sword. Daha önceden bir videosunu yapmıştık. Fakat oyuna yakın bir zamanda tek bir canla sıfırdan başlayarak karşımıza çıkan rakipleri yenerek yükselebildiğimiz bir güncelleme geldi. Eğer ki video hoşunuza giderse bir sonraki videoda tek karakter ile ölmeden tüm bossları yendiğim bir video yapmayı planlıyorum. O yüzden like atarsanız gerçekten çok güzel olur. Yoksa ekranda görmüş olduğunuz arkadaşın kel kafasında yumurta kırıp kızgın ateşte piş...
Paşam merhabalar. Akşamleyin, yani daha doğrusu saat altıda e,
Aha! Araf'a geldik. He böyle yapmışlar. He. Sıfırdan en tepeye çıkmaya çalışıyoruz. O zaman da bizden bir başlayalım bir bakalım. Şöyle bir ayakkabı. Oo balta. Severiz baltayı. Alabilir miyim baltayı? Eyvallah. Bak normalde simsiyahtı, sis eklemişler böyle bir gerici bir... Hey yavaş. Tık. Allah. Tık tık tık. La kolunu kopardım. Bırak. Bırak. Sakin ol. Sakin ol. Acına hemen son veriyorum. Acına son veriyorum. Sakin ol. Dur. Kaçırdım. Dur. Heh. O. Ne oldu lan iskelet? What? Yok oldu. Çok garip. Bir dakika. Sis eklemişler. İlk oynadığımdaki o siyah ortamdaki ve o mekanikler farklı. İkinci oynayışımı birinci oynayışa getirmişler gibi. Böyle yani garip bir duygular içerisindeyim şu anda. Anlatamıyorum da pek. Sen bir uyu abicim ne olur. Uyu. Uyu. Allah belanı vermesin. İskelete dönüşüyor, kayboluyor sonra bak. Çok garip. Ölünce böyle mi oluyor acaba? Oo burada güzel lootlar vardır diye tahmin ediyorum. Oo kıyafet. Alırım kıyafet. Hey! Tık. Uuu. İnanmıyorum. Hiç beklemiyordum böyle bir şey. Lan oğlum ne ara geldin? Daha yeni bir, birinizi öldürdüm. Bak bunun da bacağı gitti. Oğlum niye bu kadar kolay şey oluyorsunuz ha siz? Ölüyorsunuz. Ha? Devam edelim bakalım. Oo! Yavaş gel. Dur bir dakika, şunu bir tutabilir miyim şunu bir? Heh. Tık. Allah belanı vermesin. Bu aşırı güçlü bir şeymiş ya. Bu çok güçlü oğlum ya. Ortadan ikiye ayırıyor adamları. Aşırı güçlü. Gereksiz güçlü yani. Baba baba baba. Tık. Tık. Yerde kal. Yerde kal. Sakin ol. Aferin. Oğlum bu neymiş bu balta bu kadar güçlü değildi ya. Gereksiz güçlü yapmışlar bunu ya. Alırız. Oy. Ey ey. Ey. Baş abi. Ortadan ikiye bölerim seni ha. Ha yok. Oo dikkat. Bak çok böyle sinsice geliyorlar bunlar ya. Kaçıyor benden. Kaçıyor, geri kaçıyor. Tık. Tık. Ortadan ikiye bölmece. Devam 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 devam. Buradan hızlıca çıkmam lazım benim. Çok hızlı. Şu an bunlar yakın mesafe sıkıntı çıkartmıyor ama uzak mesafe bir şey geldi mi sıçtık yani.
Ananı s**.
Şom ağzıma sıçayım gerçekten ya. Şom ağzıma sıçayım. So şom ağzıma sıçayım. Hayır. Kalk. Kalk. Yapma. Ne olur. Yapma. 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 Yap yap. Beni öldüren gay. Beni öldüren gay. Beni öldüren gay. Tekme. Tekme kullan. Tekme kullan. Tekme kullan. Bacağım yok. Beni öldüren gay dedim ben. Geçmiş olsun.
İyi ilerleyeceğiz, iyi ilerleyeceğiz. Bu sefer, bu sefer bende, bu sefer bende. İzle şimdi. Bak şimdi. Kalk ayağa abicim. Kalk kalk kalk. Aç şunu. Ne var bunun içinde? Ananı. Ah! La bug buldum. Bırak beni. Bırak. Bu nasıl bir bug? Aha. Kurtuldum. Bunun aynısını. Ah. Ayağa kalkamıyorum. Ah. Ah. Okey. Bunun aynısı şey içinde yapabilir miyim lan? Bunun içinde. İçine girebilir miyim bunun? Kutuyu tutamıyorum ki. Şunu tutabiliyorum. Dur bakayım. Olmadı. Öldüm. Gerçi bu öldüremez ki beni ya. Bırak lan. Bırak. Kalkarsan var ya. Kalkarsan var ya. Ah. Benim karakter çok kötü durumda. La bırak, kafamı tuttu. Kafamı bırak. Ben sen ayağını tuttum. Bırakmam ki. Bırakmam ki. Bıraktım ya. Vurma. Dur silah. Silah bir şey. Gel buraya. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Hı? Küllerimden dirildim lan. Küllerimden dirildim lan. Hayırdır lan? Lavuk. Sen hayırdır lan? Hı? Adam olacaksın sen. Kafam, yüzüm, her yer kan içinde. Devam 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 devam. Speedrun speedrun speedrun. Çok hızlı çok hızlı çok hızlı. Gel. Tık. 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 Tamam. Devam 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 devam. Durmak yok durmak yok durmak yok. Durmak yok. Durmak yok. Durmak yok. Durum. Oy, çok oyalıyorsun beni ama sen. Bırak. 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 Devam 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 devam. Speedrun speedrun. Oh! O zaman şimdi e, düz versiyona geçebiliriz. Evet. Play demo diyelim. Fist Play spoilers var zaten aynı. Rank progress çıkmış alt, aşağıda. Yani demek ki puan kasarak rank atlayacağız. Ne oluyor? Şöyle şu, şunu ben bir alayım. Şu kafalı da ben bir alayım. Yiyin lan birbirinizi bakayım. Optimizasyon konusunda hala kötüler bu arada. Yani çok iyi bir optimizasyon yok hala. Hop şunu ben bir alayım. Benim elimdeki silah çok kötü ama. Ne yapıyorsunuz oğlum? Siz sarılmışlar buna bir. Ne yapıyorsunuz oğlum siz? Lan ne yapıyor bunlar? Dövüşmeye geldik biz buraya ya. Dans ediyorlar ya bildiğin. Aha bıraktı. Niye bırakıyorsun lan? Niye bırakıyorsun lan?
Abi dur abi.
Döveyim ben seni şimdi. He? Niye bırakıyorsun lan? Niye bırakıyorsun lan? Baba baba. Sen niye vuruyorsun peki? Tık. Yat aşağı. Ba uzak dur sen. Oğlum. Ba. Tık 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 tık. Yat lan aşağı. Lavuk. Niye vuruyorsun? Ben sana vurma dedim. Sen niye vuruyorsun bana? Bu N P C'lerin hareketlerini çok yapmışlar bak. Bu sürünüyor mesela. Siz daha demin ki dansın değilsiniz baba. Yine dans etmek için sürünüyor ona bak. Senin aşkından ölüyor abi bak. Ben sana diyeyim bak. Senin aşkından şu, şu ölüyor bak. Ba ba ba. Tık. Yumruk atmak çok keyifliymiş lan. Tık. Seni bırakmayacağım. Gidemezsin oraya. Gel buraya gel. Dön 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 dön. Tık. Sen ne konuşuyorsun lan? Bacağıma ne oluyor? <laughs> Bacağıma ne oldu? Bacağıma, bacağıma ne oldu? Söyle bacağıma ne olur? Konuş. Tamam yeter bu kadar burası. Bir tane fist play atalım. Yumruk yumruğa. Gel bakayım.
Lan ne oluyor bacağıma? Hamster mı?
Yes.
Hamster mı dedin sen bana? Sen kimsin lan? Kimsin lan sen? Top. Tamam. Okey. Şimdi gel buraya. Aa, ikinci seviyedeyiz. Dur. Dur. Yapma. Baltası var bunun, hiçbir şeyim yok. Ama ayıp yani ha. Tük tük. Bunun boyu bir de daha uzun benden. Adil değil ki ama bu. Adil değil ki bu. Hani bu neresi? Oo. Şimdi bunu öldürmem mi lazım kazanmak için? Ama bak yani o benden daha güçlü, daha büyük, daha etkili, daha şey. Ben nasıl öldüreceğim bu lavuğu? Bu lavuğu ben nasıl öldüreceğim? Nasıl öldüreceğim ben bu lavuğu? Yapma. Hayır işte bak, adamın bir tane bir tane şeyi değiyor bana. Kılıcının baltasının bir yüzü değiyor. Ben direkt ölüyorum ama ya. Gel buraya gel. Tüm gücümü senden çıkaracağım. Tamam. Kazandık şimdi. Menüye dönsem olmuyor. Her türlü benim buna dövüşüp kazanmam gerekiyor demek. Yani bununla kazanma ihtimalim var mı ya? Dur bakayım belki. Aa, hareket et ama. Zamanla item item bir şey gelse bir kere salla saldıracağım. Salla. Ama bana değil. <laughs> Baba. Lavuk seni. Ama kanka. Aha. Sıçtın ki sen. Sen sıçtın ki. Sen sıçtın ki. Sen sıçtın ki bu sefer. Bu sefer sıçtın ki sen. O baltayı uzak tut benden. O baltanın ucunu uzak tut benden. Öl ama. Öl ama. Öl ama. Yorul birazcık. Aha. Ama koydum ki seni. Gel buraya. Ama koydum ki seni. Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Ne oldu lan? Sen benim gövdemi iki, ortadan ikiye ayırmıştın değil mi? Gel buraya gel. Gel buraya gel. Gel buraya. Şimdi beni gel durdurabilen durdursun. Beni durdurabilen durdursun bakayım, hadi bakalım. Bir tane daha single combat attık mı bu iş bize. Bununla geçiyoruz. Tık. Tık. Aha, bacağını kestim. Öldün ki sen. Bay bay. Tamam şimdi bir tane daha. Aha bak bir tane daha böyle büyükle boss'la kapışıyoruz. Ama bak gene uzak mesafe. Gelme. Yakın mesafe, yakın mesafe. Aha, bacağını aldım. Bacağını aldı, aldıysan bitti bu iş. Bay bay. Easy. Commoner. Commoner açıldı. Aha. Commoner. Let's go. Commoner iyi. Şunu alalım. Şunu alalım. Bak donumu bırak. Donumu bırak. Donumu bırak. Bırak beni. Bırak beni. Ben enseyi tutarım. Ah, ben enseyi tuttum. Ne yapacaksın? Ne yapacaksın? He? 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 Ne? He? He? Vur aslanım vur. Kalkanla vur buna. Affetme kalkanı. Düşürdüm. Vur kalkanı vur. Ama beni bırak. Kaskımı bırak bak. Kaskımı ver. Kaskımı geri ver. Tamam bu pes etti. Sıra sende. Son sen. Tık. Yat aşağı. Yat aşağı. Yat tut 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 tut. Ba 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 ba.
Tamam. Silahım yok, hiçbir şeyim yok. O pes etti zaten. Şu, şu lavuğu öldürmem lazım benim. Helal. Vur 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 ona vur. Ona vur ona vur ona vur ona vur ona vur ona vur lavuk. Ona vur diyorum sana. Ona vur. Ona vur. Ona vur. Yat lan. Yat. Yat. Tık. Ee, tık. Bak kolumu bırak. Kolum. Kolumu. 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 Kolumu bırak. Kim pes etmedi la hala? Hı? Sen pes etmedin. Sen. Dur. Sen. Sen. Adam olun lan. Ama şimdi bir tane single combat girelim. Sonra boss. Hadi bakalım. Oh! Aa kazandım. Çok hızlı bitti lan. Elveda abicim. Elveda. Öpücük daha da vereyim şöyle bir. Tamam. Hadi bay bay. Tamam. Şimdi boss vakti. Aa! Ee? E bize mi düştüm? Şaka mı yapıyorsun ya? En başa mı geri geldim? Ölünce. Şaka mı bu ya? Hayır ya. Bak. Silah yok. Hiç durmadan gitsem ne olur la acaba? Çok merak ettim ha. Hiç hiç durmayacağım ha bak. Hiçbir yerde durmayacağım. Bay bay abicim. Oğlum hiç durmadan gidebiliyorum lan. Eğer ki boss'u görürsem bu şekilde full koşarak oyunu bitirebilirim. O zaman. Yoruluyor benim çarama birazcık. Birazcık dinlenelim dur. Koşalım. Bas abicim bas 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 bas. Sanırım birilerini öldürmemiz lazım her türlü ya. Onu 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 düşünmüşler sanırım ya. Evet onu onu düşünmüşler ya. Ananı avradını senin. Ödüm koptu ya. Yat lan. Yat. Devam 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 devam. O zaman evimizden kurtulmamız lazım bizim. Böyle olmaz. Aha boss geldi. Öldür boss'u. Öldürdüm. Aa boss'u öldürdük. Commoner'ız şu anda. Aha. Ne oluyor? Hayatta mı kaldım? Let's go. Let's go. Boss'u yenersem demek ki demek ki boss'u yenersek hayatımız sıfırlanmıyor. Tamam mı? Güzel yapmışlar bunu. Çok gereceğim oğlum her şeyini kaybetmek ya. Ara bak dediğim mantığı yapmışlar bak. Arafa düşme mantığını yapmışlar. Oradan çıkmaya çalışıyoruz biz normalde. Niye çıkmaya çalışıyoruz? Çünkü hayatımız geri kazanmak istiyoruz. Tüm hayatımız silinsin, yaptığımız şeyler silinsin istemiyoruz. Aşırı mantıklı. Yani bu adamları öldürmemizin bir, bir sebebi var. Single combat aşırı tehlikeli bu arada. Ölme açısından ama...